Gölkent Kur'an kursumuz daha 5. sınıfta küçücük yavrularımız, gözümüzden sakınıyoruz hepsini ki bizim yavrumuz da dün akşam da böyle küçücük misafir ettik onu burada. Başladığında daha yani kıyıp da gönderemiyor idik ama bazen işte öyle olması gerekiyor ki böyle güzel sonuçlansın. Gölkent Kur'an kursumuzdayız hocam. Neler söylemek istersiniz? O kursumuzda neler, hangi faaliyetler yapılıyor? Öğrencilerimiz nasıl bir eğitim sürecinden geçiyor? Kocaman eğitim yurdunun, eğitim yuvasının iaşesi, oradaki öğrencilerimizin ihtiyaçları nasıl karşılanıyor? Dinlemek isteriz.
Şimdi Gölkent Erkek Yatılı Hafızlık Kur'an Kursu. Önce bir hatırlatalım. 10.000 metrekare kapalı alana sahip. İçerisinde 20 dersi olan, 2 tane büyük çok amaçlı salonu olan, Bay Bayan Mescidi 1000 kişilik camisi, cami gibi ibadethanesi olan, sosyal alanları olan çok büyük bir kompleks. 5 dönüm arazi üzerine kurulan. Çok şükür imar inşa dönemlerini bitirdik. Artık ihya dönemindeyiz. Yaklaşık 2 yıl oldu eğitim öğretim sürecine başlayalı. Dün gibi burada konuşuyorduk gene. Ha başladık, ha başlayacağız, şunlar var diyorduk. Çok şükür çok güzel bir eğitim kadromuz var. Öğrencilerimizi seçerek, oryantasyon sürecini alarak yazılı sözlü mülakatlar neticesinde alıyoruz. Dediğiniz gibi 5. sınıfa geçen öğrencileri alıyoruz. Bir de proje ortağımız var. Allah onlardan da razı olsun. İzmit İbn Sina Anadolu İmam Hatip Lisesi Ortaokul Bölümü bizim proje ortağımız, protokolümüz var. Kursumuzun içerisinde hafızlık proje sınıfları var. Oradaki akademik hocalarımız geliyorlar çocuklarımıza kursun içerisinde matematik, fen, İngilizce gibi dersleri devam ettiriyorlar. Kursun içerisinde bir yönetici, Allah razı olsun, yaklaşık bir 20 yıllık dostum Zafer hocamız var. Onun yardımcı olarak öğreticileri bir 8-9 kişilik hoca grubumuz var. Yardımcı personeller derken yaklaşık bir 20 tane de eğitim kadrosu ve hizmet kadrosu var. 120 tane de şu anda hafızlık devam ettiren yavrumuz var. Hafızlığını devam ettiren yavrumuz var. Güzel bir müjdeyi verelim. Meyveler, o işte zahmetli, meşakkatli dediğiniz o dönemleri bitirip artık ilk meyvelerini verdiğimiz, bugün Kocaeli'mizin incisi İzmit'imiz dediğiniz o İzmit'imizin camilerinde hafızlarımız şu anda ezber bir şekilde mukabelelerini okumaya başladılar.
Evet. Maşallah, ne güzel.
10 tane hafızımız İşte Mehmet Ali Paşa Camii'nde var. Hayırseverler Camii'nde ve Çınarlı Camii'nde şu anda hafızlarımız ikindi namazı öncelerinde, Allah razı olsun, oradaki görevli meslektaşlarımız ilgileniyor. Bak bugün hafta sonu bana az önce telefon fotoğraf geldi. Normal hafızlık hocası cumartesi pazar demiyor, fedakarlık yapıyor.
Evet.
Çünkü hepimiz heyecanlıyız. O çocukların bu anını görmeyi çok hayal etmiştik.
Kıymetli hocam, aslında birçok aile çocuğunu öyle görmek ister ama hakikaten çok büyük bir fedakarlık olduğunu görüyoruz. Bu fedakarlığın en ağır kısmını da hiç şüphe yok ki o yavrularımız başarıyorlar. Hani belki dışarıdan sizi tanımlarken, örneğin kardeşimizi Ömer hocamı tanımlarken hafız ismini lakabını başına koyduk, ünvanını başına koyduk, söyledik. Basit geliyor belki söylemesi, konuşması ama Kur'an-ı Kerim'in baştan sona ezberlenmesi ve onun hele hele öyle küçük bir yaşta, yani yaşıtları oyunlar oynarken, bilgisayar oyunlarıyla, telefonlarla meşgulken bir eğitim kurumunda bu eğitimini sabırla devam ettiriyor olabilmeleri, tek kelimeyle söylüyorum ki takdire şayan.
Kesin.
Buradan bütün hafızlık yolunda olan kardeşlerimize dualar ediyoruz.
Allah.
Rabbim işlerini kolay kılsın, zihinlerini açık eylesin, öğrenmelerini kolaylaştırsın.
Çok şükür yani Allah hepsine muvaffakiyetler nasip eylesin.
Buyurunuz.
Ama günümüz şartlarında biz kendi mesul olduğumuz kursumuzla alakalı söyleyelim. O çocukların dışarıda hani içinde ukde kalacağı, ya keşke şu olsa diyebileceği bir şey bırakmıyoruz elhamdülillah.
En önemlisi de o değil mi hocam?
Yani kursun içerisinde PlayStation'ları, bilgisayarları, sosyal oyun alanları, masa tenisleri, spor hocaları, yani böyle bir aktif biz görmedik. Bizim hafızlık dönemimizde biz böyle bir şey görmedik. Bugünün nesli gerçekten çok şanslı ama Kadir Hocam'ın söylediği de çok kıymetli bir şey. Çok çabuk eriştikleri için de çok fazla kıymeti bilinmiyor. Çok fazla mızmız olabiliyor bazen. İşte yani o imkanların içerisinde ben evimi özlemem mesela. Çünkü çok güzel bir imkanlar var. Ama ne yapıyor? İşte o vermiş olduğumuz, bu yeni nesle vermiş olduğumuz her istediğini bir anda sunduğumuz o nesil maalesef birazcık doyumsuz mu oluyor, şükürsüz mü oluyor?
Evet.
Bizim şu andaki derdimiz o. Şuurlu bir nesil yetiştirmek istiyoruz. Şuurlu hafızlar yetiştirmek istiyoruz.
Bunun için de Allah razı olsun il müftümüz, İzmit ilçe müftümüz, kursumuza yöneticilik yapan, öğreticilik yapan hocalarımız, öğrencilerimiz, velilerimiz, bize maddi manevi destek olan herkes böyle seferber olmuş durumda. Hani böyle geçici mutluluk istemiyoruz biz, hocamın söylediği o. Biz kalıcı mutluluklar istiyoruz. Yarın Kocaeli'nin her bir köşesinde, ülkemizin her bir köşesinde böyle seçkin, nezih hafızlar, işte akademik anlamda dereceler almış, yani sadece hafızlık yaptı, imam olsun değil derdimiz.
Evet.
Kursumuza bugün Kocaeli Valimiz de geldi, Cumhuriyet Başsavcımız da geldi. Onlar zamanında işte hafızlık yapmışlar, İmam Hatip okumuşlar.
Siz onları öğrencilerimizle buluşturup evet.
Öğrencilerimize buluşturuyoruz. Neden? Yani sadece hafız oldum ne olacağım değil. Yarının İlahiyat Fakültesi'nin dekanı Abdullah Hocam da gelecekti. İnşallah o da yetişmedi, o da gelecek. Yani bu çocuk sadece hafız oldu, geçecek bir camide imam olacak değil. Bu çocuk yarının mimarı, mühendisi, doktoru, avukatı, her bir şey, siyasetçisi, bürokrası hepsi olacak ama hafız olacak.
Evet.
Ve muhafız kalacak.
Hocam orada şu çok soruluyor.
O çok önemli.
Madem doktor olacaktı, neden hafızlık yaptı? Madem efendim işte avukat olacaktı veya farklı bir meslek grubunda olacaktı, neden hafızlık yaptı? Hafızlık müessesesiyle belki tam o irtibatını sağlayamamış kardeşlerimiz böyle bir ikileme düşebiliyor. Halbuki hafız olmak her Müslümanın, kabiliyeti olan Müslümanın önceliklerinden birisidir. Çünkü Allahü Teala'nın kutsal bir kitap olarak bize ilahi mektubat olarak, rehber olarak gönderdiğini o hafız yanında taşıyor. Hiç bırakmadan gönlünde taşıyor. Ve o onu korurken Kur'an da aslında onun muhafızı oluyor, değil mi? Yani onun muhafızı Kur'an olan insanların o görevlerde olmasından bahsediyoruz. Çok büyük aslında bir ideal.
Çok kıymetli bir şey.
Çok kıymetli.
Olması gereken de bu aslında. Yani ama elhamdülillah bugün bizim kendi ilimizdeki birçok il müdürümüz, işte dediğimiz gibi valimiz, işte vesaire, işte Büyükşehir Belediye Başkanımız, her birisi mutlaka bu rahile tedrisatından geçmiş ama İmam Hatip okumuş, ama işte hafızlık çalışmış, ama hafızlığı tamamlamış.
İslami bilgiler öğrenebilmiş. Evet.
Hepsi bugünkü yöneticiler. İşte Gölkent Kur'an kursunda ve diğer kurslarımızdaki yetişecek olan evlatlar bu inançla, bu gayretle, bu azimle yetişirse yarının bu bayrağını, bu sancağını bizlerden alacaklar.
Eyvallah. Kıymetli hocam, Ramazan-ı Şerif Hocalarımızla güzel aslında, değil mi?
İnşallah güzel bir noktaya gelecekler.
Ve bu hocalarımız, bu çok kıymetli, fedakar hocalarımız ta çocukluktan itibaren yetişiyor aslında. Her meslek grubunda olduğu gibi. Onlar da hani dedik ya, sadece hoca olmayacak ama yani sadece din görevlisi, sadece cami görevlisi olmayacak ama onlar da bu grubun en iyilerinden olacak yine. Yani hafızlığı en sağlam olanlardan, en güzel sesli olanlardan, en güzel okuyanlardan ki Ramazan'a güzellik katacak, kandile güzellik katacak. O zaten çok kıymetli anı onlar kıymetlendirecek ki hepsine buradan şükranlarımızı arz ediyoruz. Böyle dün başlayıp bugün vitrine çıkan bir hizmet değil bu. Elhamdülillah öncesi olan, sonrası olan, sonrası için planları olan bir hizmet. Kursumuz için de yapım aşamasından şu ana dek katkısı olan Kocaeli'li hemşerilerimiz başta olmak üzere emek sahibi olan herkesten, özelde de bütün bu koordinasyonu il ve ilçe müftülerimizle birlikte sağlayan sizlerden Allah razı olsun hocam. Çalışmalarınızda başarılar, kolaylıklar diliyoruz.